Başımız belada. Rıza girme sen şuraya.
Oğlum atla, kimse sana bir şey yapmayacak, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Atla, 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 atla.
Gel buraya.
Tamam tamam, in in in. Abi orada çeksene sen. İn in in. In.
Lan aşağı. İn aşağı.
Gel gel gel. Gel, gel.
Ulan in aşağıya.
Nurla şu çocuğu.
Sıkarım seni ben, in aşağı.
Lan ben buradan çıkamaz mıyım?
Şahin oradan bana kaçma aşağı. Kaçma aşağı, onu öldüreceğim ben ya.
Ben elime çekse yapacağım biliyorum. Yapar para gidiyor.
Ya Şahin at onu bana, at ya.
Oğlum insene. İn lan. İn lan, kalkma.
ما تشتري تليفون؟ خلاص تعال اشتري التليفون، هات إيدك.
Ahmet çıkmadı mı Ahmet?
Efendim usta.
Çıkmıyor mu?
Vallahi abi bir şey sıkıntı ya.
Oğlum desene polis burada gelmiş seni götürsün.
Ya
Kimse seni dövmeyecek lan, gel.
أنتم بوليس؟ كلهم أنتم بوليس؟ Sana söyledim sana polis.
Evet.
Evet yani yani ايه؟ ان البوليس.
Çıkmıyor abi ya.
هات إيدك يلا.
Ahmet. Şş.
ما حد يعمل لك شيء.
Ahmet de ki ona kimse vurmayacak, çıksın bak burada.
Şimdi vurayım ben ha bunu.
Vurma vurma, söyle gelsin.
Tamam.
De ki polis ekip burada de, hemen araba bindirecek götürecek seni.
يحبسوني الي ولك إذا ما طلعت.
ماذا يريدون؟
إذا ما طلعت بده يحبسوني الي ولك.
يحبسوك بيه.
يحبسوني.
Ahmet nereli lan bu?
Ulan o kadar iş. Bu A yüz birin binanın.
Girmiş mi?
Evet abi baksana.
Çalmış mı bir şeyler?
Ya çalmasına kalmadı. Biz geldik. Ben buraya gelince buradan dışarı çıktı.
Tamam, kimin bu dükkan?
Benim.
Ha tamam. Tamam, sen şikayetçi olacaksın zaten çıktığı gibi.
Şimdi bir yağmur yağsa bu alçıpanlar gitse ben vallahi on bin liraya yaptıramayız geri.
Tamam abi, şikayetçi olacaksın.
Abi kazandıkları sayarsın.
Şuraya bak. Boyalar da gitmiş.
Komple. Komple burada.
Raf var bu dünyada.
Bak şuraya geliyor, bak şuraya sacın üstüne geliyor. Oturuyor, saç kalkmıyor çünkü ben köpükle kapattım orayı. Çivi tam dipte. Kapalı alan yani, açık alandan düşmüyor.
Ha, burada bir iki saniye daha çekse zaten.
Şu videoyu üç saniye daha çeksin, düştü zaten.
Abi, iyi bayramlar.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Ben haber yayınlayınca abi sana bilgi atacağım, tamam mı?
Tamam. Sabah saat dört sularında yan taraftaki e, arkadaşım beni aradı. Gece bekçisi aradı beni. Dedi abi böyle böyle senin dedi çatıda birileri var. Ben de en üst katta oturuyorum zaten dükkanın üzerinde. İndim aşağı koşarak, hemen otuz saniye sürmedi. Bir tanesi kaçtı dışarıdaki. İçeridekinin ben görmedim. İçeride olduğunu da bilmiyorum. Ee, o esnada biraz ilerledim. Biraz sessizlik olunca bu her şu girdiği yerden kafasını dışarı çıkardı. Onu çıkarınca ben anladım hala içeride olduğunu. Sonra dört beş tane de arkadaşım geldi. Biz bunu sıkıştırdık. Ee, sıkıştırdık ama kaçacak yeri yoktu. Orada sacların üzerindeki çatının üzerinde gezerken saclardan bir tanesi yamuldu. E, duvarın arasına düştü. Ondan sonra işte polis arkadaşlar aradık. Polisler geldi. İtfaiye geldi. E, duvarı kırdı. Açtı orayı ama bu çıkmak istemiyordu. E, ondan sonra polis arkadaşlar yavaş yavaş ikna etti ama altı yedi saat sürdü bu. Öyle beş dakika on dakika değil. altı yedi saat sonucunda çıkardık. Ben gittim şikayetçi oldum. Ee, hala da şikayetim devam ediyor.
Yaralı mıydı peki düştükten sonra? Durumu nasıldı?
Düştükten sonra e, ayağını burkmuştu. Çünkü düştüğü yer aşağı yukarı altı metre, altı metreden fazla. E, ayağı yaralıydı ve orada saç parçası bulmuş, cam parçası bulmuş. Çünkü orası kapalı, kimsenin gireceği bir yer değil. E, kendi vücuduna falan sürmüştü. Hatta bunu sürerken e, itfaiyeci arkadaşlar da burada şahit, kendi gözleriyle gördüler. E, oradan yine bir sopa bulmuş, kendi kendine vuruyordu içeride. E, yani bunu polisler de gördü, itfaiyeci arkadaşlar da gördü. E, dediğim gibi altı yedi saat sürdü çıkarmak. Sabah dörtten öğlen on iki buçuğa kadar. Ama sonuç itibariyle helal olsun, e, polis arkadaşlarımız, biraz daha zayıf olan polis arkadaşlarımız girdi, aldı çıkardı. Ondan sonra hastane, karakoldur devam et. Fırsat vermedik. Benim evim burada olduğu için otuz saniye hemen aşağı inmem bir oldu. Yani evim uzakta olmuş olsaydı, e, müdahalem biraz geç olmuş olsaydı çalabilirlerdi. Kapıyı açmışlardı, kepengi de açarlardı. Sonuç itibariyle içeri girmişlerdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.